Babetine bizim arkadaşlar, ben Furkan Muslim'de elmas botun yapımını göstereceğim. Heykelin yapımını göstereceğim. Ee, bayağı basit bir yapımı var arkadaşlar. Yani hemen yapabilirsiniz şimdi. Şimdi hemen başlayalım. Ee, video fazla uzatmadan. Video kesinlikle like atmayı unutmayın kesinlikle. Şimdi bir, bir tane koyun arkadaşlar buraya. Sonra iki tane çıkalım. Bir, iki. Burada gördüğünüz gibi üç tane oldu. Sonra sağa doğru iki tane çıkalım. Şey, e, çapraz yapalım. Bir, iki. Sonra yukarı doğru dört tane çıkacağız. bir, iki, üç, dört. Sonra e, bir tane çapraz yapıp iki, iki tane gideceğiz. bir, iki. Sonra aşağı doğru yedi tane gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra iki tane çapraz yapacağız. Sonra buraları dolduracağız. Ondan sonra da ne yapacağınızı biliyorsunuz. Şöyle içini dolduruyoruz. Şöyle. Ve tam. Şimdi birincisi bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle e, şuradan iki, iki tane gidelim ki şey olmasın. Sonra arkadaşlar yukarı doğru tam sekiz tane çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi böyle eşit oldu. Sonra arkadaşlar böyle iki tane gideceğiz. bir, iki. Buradan değil, şöyle. Heh. Sonra e, bir tane çapraz yapalım arkadaşlar şöyle. Sonra aşağı doğru dört tane gidelim. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Sonra ee, ne yapıyorduk abi? Heh. Yine iki tane çapraz yapıyoruz. Şöyle bir, iki. Sonra aşağı doğru zaten iki tane kalıyor. Ondan sonra sola doğru üç tane gidelim. bir, iki, üç. Sonra şöyle bir tane çapraz yapın ve şunu da kırın. Gördüğünüz gibi bitti. Yani şunu şuradan dolduralım. Bu şekilde. Tamam. Arkadaşlar ee, bitti yani. Şu an bütün her şey bitti. Elmas kılıç yani. Yani bütün elmas şeyleri bitirdik yani. Yani hayırlı uğurlu olsun diyelim. Her neyse e, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, videomu atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.